Videoya hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte Good Pizza'nın e, gal ikinci bölümündeyiz. Galiba sürekli ikinci, eminim bu sefer ikinci bölümündeyiz. Bugün sizlerle birlikte önce şu fırını tamir edeceğiz. Sonra e, yeni, yeni haftaya hemen geçiyoruz. Yeni haftaya değil. Önceki video çok uzun oldu. Yani yarım, yani yirmi beş dakika mı ne bir video olmuştu. O yüzden bundan sonra günleri dört gün yapacağım. O yüzden e, kısa olacak. Yani günleri dört gün dört gün yapacağım. E, oyunun ya altmışıncı gününde biterse eğer altmışıncı günde bitirmeyi düşünüyorum. Veya yüz yirminci günde zaten bitmezse artık ben seriyi bitireceğim. Oyunu bir de heyecanı olsun diye hiç şey yapmadım. E, video dışı oynamadım. O yüzden yani böyle diyorum yani birkaç dakika oynadım, hoşuma gitti, böyle komik geldi. Videosunu çekmek istedim. İlk bölümde dediğim gibi. Yani. Bizim bu dükkana yemin ediyorum bedava canına döndü. Gelen giden benden bedava pizza istiyor. Olsun, sevaptır. Devam. Ay ay. Bugün yanımda yeniden Fatih var. Hoş geldin kanka bu arada. Ben senin adını bile söylemiyorum.
Hoş buldum.
Artık o kadar alışkanlık oldu ki her videoda Fatih var, her videoda Fatih var. Bunu daha sulamadım. Sen sular mısın? Sulayayım abla da. Abla istiyorsan evini de temizleyeyim canım.
Ne oldu? <laughs>
Yani. <laughs>
Olur olur yeriz yeriz.
Yer misin? Bana zeytinli ve sucuklu pizza yapar mısın? Tabii ki. Hemen hamurunu atıyoruz. Hamur ist- Ne istemişsen? Sucuklu pizza. Zeytinli ve sucuklu pizza. Acaba peynir istiyor musun be abi? Vallahi söylemedin ama. Bir tane e, bu yardım isteyenler pizzası yapacağım az sonra. Her yardım isteyene vereceğim o pizzadan, atacağım direkt.
İyi.
Aa, yardım isteyenlere T U pizzası yapmayı unuttum ben. O kadar keşke T U pizzası yapsaydık. Aa, bu kadar peynir olan pizza nasıl satabiliyorsun? E, abicim peynir. Allah Allah. O kaslı reis. Bir sosis kucak. Ha, sosisli kucak. Abi yemin ediyorum ben sizin dilinizden anlamıyorum. Böyle kulaklara bak Allah aşkına, böyle operatör kepçesi gibi. <laughs> Neymiş? Bir sosisli kucak. Tamam. Şimdi bir koyayım buraya, bu adam bizi döver. Kaslı bir abiye benziyor.
Eğer bize şey yaparsa diyeceğim ki abi ben burada çalışanım. Pizzayı Fatih yaptı. Fatih'in ağzını burnunu kırarım. Lan çöpe niye atıyorsun hamuru? O biz ya yanlışlıkla hamuru çöpe attım. Lan kesmeyi unuttum. <laughs> Kesti işte, gitti dükkan. Abi Allah çarpsın dalarım sana bak. Sucuk. Yarı peynirli yarı düz ekmek bir pizza. Lütfen çok pişmiş olursa sevinirim. Olur abla. Yarı peynirli yarı ne dedi? Yarı peynirli yarı düz. Abla galiba senin paran yok. Hani eğer paran yoksa zaten burası bedavacılar hani gelen geçen benden pizza alıyor. Sana verebilirim. Hadi bakayım. Bir tur daha pişirebiliyor muyduk lan biz bunu? Deneyelim. Bir daha pişirelim. O iki tur pişirdim herhalde, yeter bundan sonra. Bu da yetmiyorsa yeme zaten bir daha benden pizza. Bak şurayı bol büyük yaptım. Bu başkasının pizzası mı? Sos olmayacaktı. La havle. Bir pizza istiyorum. Sucuklu olsun ama sosis de olsun. Pizzayı kesme. Emrin olur abi. Bıyıkları bir düzelt abi Allah. Ee, sos sos. Neyse bir de bu. Sucuklu olsun. Hmm. Peynir de olsun. Boş ver sen. Sonra istediğinizi kendiniz de bilmiyoruz. Ben şu peyniri bir ekleyeyim. Sucuklu olsun. Bir de ne olsun demişti lan bu. Sosis. Olur abi, koyarız. Sosisini de koyduk. Zengin olacağız. Fatih ben inandım. Sen inandın mı kanka? Zengin olacağımızı düşünüyorum ben.
Olursun kanka.
Ama rüyamda.
<laughs> Aynen.
Bayağı iyi. Eyvallah. Oo. Sosis, sosis lütfen. Hehe. Tamam abla. Sos, sos, sosis. Ben şu peyniri koyayım sonra sen ne istediğini kendin bilmiyorsun. Sos, sos, sosis. Her türlü psikolojik sorunu olan bana denk geliyor. Hah. O abla son pizzamı sana satıyorum bak. Günü seninle birlikte kapatacağız. Ayık ol.
Çok yoruldum. Bir de bu ablanın dişleri yoktur kesin. Ben şu pizzayı biraz ince keseyim. Al abla. Beğenmeyeceksin büyük ihtimalle ince kesim için ama ben senin iyiliğin için yapıyorum.
No, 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 no.
Paran gelmiyor. Eyvallah abla. Cansın. Yedinci günde böyle bitti. Ben gene zarardayım. Ben bu dükkanı niye açtım? Hep zarar ediyorum.
Olamaz. Olamaz.
İsyan. Şük sütsüz. Cuk sütsüz. Ne? Ha, sucuk sütsüz. Okey tamam. Bunları anlamak çok zor lan. Sütsüz derken peynir mi kastediyor acaba? Ben peynirli gene koyayım abi sana. Sucuk, sütsüz, sup, şu. Ben şöyle bir daha okuyayım. Süs, ya olsun peynir olsun ya. Hatta bir dakika. Ben şuna bir daha yapacağım. Ben de ablamın istediği pizzadan. Ama göreceksiniz bakın ben eminim onun peynir istediğini. O şu an bana kılık yapıyor. Aynı Fatih gibi cins bir adam o büyük ihtimalle de.
Hı hı.
Hmm. Bağır, niye bağırıyor? Piş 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 piş. Yandı lan pizza. Fazla durdu. Allah, kesmeyi unuttum. Ama kesilmiş olmasını isterdim. Kusura bakma abi, haklısın.
たたたたたな。
Çabuk pizza kes. Pizzayı kes. Ha, çabuk pizza diyor. Al. Aa, gene kestim yanlışlıkla pizzayı. Lan bırak şunu. Ha. Bir tane daha vardı ki ödersin herhalde. Çıldıracak bak.
たたたたたな。
Daha iyi olabilirmiş. Ee, olabilir. Ama bahşişi bıraktı. Sen reissin abla, senin senin. Ya pardon. Hadi git artık, yeter. Bana zeytinli ve sucuklu pizza yapar mısın? Teşekkür ederim. <laughs> Pizzayı kes. Küfür için özür dilerim, ağzımdan kaçtı. Her gün biri geliyor benden bir tane bedava pizza, bir tane. Bana zeytinli ve sucuklu pizza yapar mısın? Tabii ki. Bizim işimiz bu değil mi? Fatih.
Aynen.
Bu videodan sonra bir video daha mı çeksem, çeksek Fatih, ne diyorsun? Seninle birlikte gel gidip Minecraft çekelim. Canım sıkıldı benim. <laughs>
Ne hakkında çekeceğim?
Ne mi çekeceğim? Fatih'e kışkırtma ne diyorsunuz arkadaşlar?
Hı.
Bundan sonra Fatih'e kışkırtma gelsin diyenler yorumlara artı bir.
Gelmesin diyenler artık kaç?
İki. Ay.
İyi, ben direkt söylüyorum artı iki.
<laughs> Senin yorumun sayılmıyor. Evet.
Olamaz.
elli dolar. Bir peynirli pizza, bu kadar basit. Tamam. Bak sos koymam. Adam sosunu da hazırlayayım. Ben canlı yayın açsam çok komik olur biliyor musun? Benim o bir yani bir bölümlerde kestiğim kısımları izliyor. Yani gerçek olarak duysanız hani videolarda çok kesik geliyor bazı videolar. O videoları gerçekten böyle kesiksiz halleriyle görseniz. Mesela örnek veriyorum Minecraft'ın galiba ya ikinci ya da üçüncü bölümü. Yani o video kesiksiz olarak atsaydım o videoyu büyük ihtimalle ya kanal kapanırdı ya da millet o kadar gülmekten ölürdü yani. Öyle bir videoydu. Bu pizza yani.
Mükemmel.
Aa bir dakika, ben pizzayı kesmeyi unuttum. Kesmem demişti o. Evet, sadece iş için buradayım. Bir sucuklu alabilir miyim? Tabii ki. Yemin ediyorum birazdan biz hani sana diğer oyuna gireceğiz ya. Benim eğim çok kötü kanka, haberin olsun yani. Biz bence bir daha biz farklı bir oyuna girmeyelim şu an.
Tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, pizza yapmaya devam ediyoruz. Bu adam çok kılıma gitti benim. Buna bir zengin birine benziyor. Buna biz pahalıya satarız pizzayı, dur.
Olamaz. Olamaz.
Demek ki neymiş? Pizza almaya gidiyorken fakir gibi giyineceğiz.
Adam
Fakir demeyeyim de.
yoksa Taha sizi bulur ve getirir.
Tabii ki. Oğlum bu adamların niye hepsinin kulakları böyle operatör kepçesi gibi böyle yamuk? Ne haber siz?
Ne bileyim, yapana sor.
Çok pişmiş olabilir mi? Siz. Sosis. Aa vallahi ne dediğini anlamadım ama ben her şeyden koyacağım pizzayı anladığım kadarıyla. Tamam. Bu arada biliyor musun, Forza Çark açılımı çekeyim dedim sana, attım ya videoyu ben.
Hı hı.
O video ıı, ne kadar izlenmiş biliyor musun? elli izlenmesi var. Yani bizim kanal için en iyi, en çok, en çok izlenen üçüncü videomu biliyor musun?
İyi.
Aa ben sos, şey, sos zeytin koymayı unuttum. Neyse olsun. Şimdi bir dakika şu köşelere bakacağım. Evet bunu bir de... Aa. Nereye gitti lan pizza, nereye gitti? Ha. Bir an dedim ya çöpe attıysan pizzayı yandık. Dur daha pişirelim. Fatih sen her videomu izliyor musun kanka? Doğruyu söyle.
Ne alaka oğlum?
İzliyor musun her videoyu? Nasıl?
İzlemedim. İzlemiyorum.
Senin videolarına dislike atacağım. Çok kurtarırım. Eyvallah. Ve sekizinci günde bitti. Bugün otuz iki dolar kar ettim. Allah razı olsun. Mantar da ekleyelim hadi. Hadi. Devam.
Allah'ını seviyorsan bir daha lütfen bak. Bir yarı sucuklu yarı sosisli pizza lütfen. Tabii ki. Yarı sucuklu yarı sosisli. Peynir de istiyorsun büyük ihtimalle. Orası çok boş kaldı. Hatta bak şimdi sana ne yapacağım. Mantardan bir T harfi de yapacağım. Bak bu da benim sana kıyam. Bak bunu para mantarın fiyatını eklemeyeceğim. Tamam. Şurası biraz boş kaldı. Orada da peynirin tadını al diye yaptım. Ma- peynirimiz çok kaliteli ve çok güzel peynirdir. Mantarlar nereden geldi? İçimden geldi. Yani. Vejetaryen pizza çok bir şey olursa sevinirim. Tabii ki. Şimdi vejetaryenler peynir falan da yemiyor değil mi? Yok, o vegan, pardon. Domates olur. Peynir bir dakika. Peynir olur. Ee, sucuk kesinlikle olur. Mantar koyalım. Değil mi Fatih? Vejetaryenler sucuk yiyor kanka.
Efendim kanka?
Vejetaryenler diyorum her gün bir kilo bir, bir kangal sucuk yiyor değil mi?
Aynen.
Abi e, tabii tabii tabii.
Sucuk için ölüp bitiyorlar.
Brırt. Bakalım peynir ve sucuk. Ohoho, seçeneklere bak. Bu kadar seçeneğimiz yok bizim birader. Bakayım. Tüm hayatım benim bu ana hazırlıyordu. Bu pizza mükemmel. Eyvallah birader. Sevdim seni. Artık yeni görev ver ya bana. Aa, bir mantarlı pizza satın almak istiyorum. Tabii ki. Rüyanda alırsın. <laughs> Gülme lan. Acaba hepsini alabilecek parası yetecek mi? Az önce miydi lan? Ben gene pizzada zarar ettim az önce. Fark etmedim onu ama. Şimdi daha paraya bakınca fark ettim. Galiba ben pizzada zarar ettim. Gele geçe bize getiriyor. Hey.
Uykum var Fatih.
İyi.
Ne yapayım?
Hı.
Alincante'nin pizzasını. Alicante kim lan? Sadece bu var. Pizza alabilirim. Sese bak. Sadece peynir mi dedi lan o? Ha, peynir. Tamam. Bu oyunda, bu bölümden sonra G T A beş girmemiz yok mu Fatih? Daha doğrusu benim girmem yok mu Fatih?
Yok.
Ah be.
Kanka mesela şimdi
Dolar kifayetsiz. Oğlum o bir dakika dur, o kifayet dur sus abi, o kifayetsiz mi kifayetsiz mi öyle bir kelime söyledi.
G T A beşe sence?
Lan ben o, o kadar boyum varken yani o yaştayken ben adımı söyleyemiyordum. Mantar severim ama sosis de severim. İkisini birleştirmeyin dersin. Tamam. Sen ne diyordun kanka, söyle.
G T A beş şimdi var yani. PlayStation'da oynuyor. PlayStation'da oynayanlar normal oynayanlarla bağlanabilir mi?
Olabilir.
Merakımdan sordum.
Sosisli mantar. Seni dinlemediğim için olabilir dedim bu arada, çaktırma. Şimdi bir dakika. Şu adam sustu.
İyi tamam.
Şimdi söyle kanka.
Ya şimdi PlayStation Aman. Ya neyse ya sen video devam et.
<laughs> Video hep devam ediyor. Video bu, bu senin konuşmayı unuttuğun anlar özel koyuyorum. Hiç videoyu kesmiyorum. Çok güzel video biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü o Minecraft çekiyorken hani belki yarım saat, bir saat sadece kesip kesip duruyordum videoyu. Şimdi böyle bakın ne güzel direkt çekiyorum çekiyorum atıyorum. Sadece giriş için biraz şey yapıyorum. Giriş kısmında ben otuz kere falan tekrar ediyorum girişi. Her, her ne kadar Lotoyu tutturursam seni kendime özel aşçım yapacağım. Rüyanda yaparsın.
Olur olur yeriz yeriz.
dokuzuncu günü bitirdik. yirmi altı dolar kar. Hamur, sos, peynir, sucuk, sosis, mantar. Bundan sonra sos, sos ve peynir kullanmayacağız. Yükseltmeler. Yaz saati, mutlu ahali, malzeme rehberi. Hmm. Bunu ekleyeceğim. Seri fırın. Hemen bu özelliklere de bakalım. Neon pizza, gidecek, masaj. Ne? Temel tezgah, temel. Şöyle bir şuna ben para vermem. Yani belki verebilirim, o belli olmaz. Neyse, sonraki gün.
Bastım. Selamlar. Memnun oldum. Sosis Festivali'nde dört gün var. Yarı yarıya günün yanında ben bütün o leziz sosisleri zapt etmek için geliştirdim bile. Ha ha. İyi yaptın. Şimdi çık dükkanımdan. Başarısını kapatmayacağım dükkanı. Ben bunu sana vermemi söyledi. Oo, yirmi dolar. Eyvallah bacım. Şu tipe bak Allah. Havada eti pizza kokusu var. Sosyete olmayan etler ne? Sosyete sucuk bilirsin klasikler. Tamam. Öyle diyeyim bana. Değişik değişik konuşuyoruz. Sucuklu sosisler. Bir tane şöyle bir tane pizza hazır. Ha, pişti. Çöpe attım yanlışlıkla pizzayı gene. Aa, ben pizzaya peynir koymayı unuttum. Özür dilerim abi, kusura bakma. Gözlüklerin güzelmiş bu arada. İki peynirsiz zeytinli ve sucuklu pizza. Ne? Zeytinli ve sucuklu iki pizza peynirsiz. Tamam. Neyse bu şimdi. Zeytinli sucuk. Peynirsiz. Emin olmak için bir iki yere bakıyorum da sonra çünkü bunlar döneklik yapıyor. Yani dedi dediğini tutmuyor. O yüzden bir emin olmak için iki kere falan okuyorum. Yoksa ben Fatih gibi e, anlama kıtlığım yok yani.
Hı?
Yok sana bir şey demedim ya. <laughs> Bir de bu sucuk mu sosisler zeytin istemiş galiba. Ben tıklıyorum, bunu niye algılamıyor bu kadar hızlı tıklayınca?
Bilmiyorum.
Bak sen büyük ihtimalle manita manita, manita ile birlikte yiyeceksin bunu. Bak az peynirli zeytinli manitaya ver, çoğunu sen ye. Seni beğendim. Gülme lan.
Bugün bayram. Kalkın çocuklar.
Evet bu arada evet doğru diyor. Bugün bayram. Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar.
Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. <laughs> Onu biliyor musun kanka?
Ben ne dedim az önce, Allah belanızı versin mi dedim?
Ta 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 ta.
Hayır hayır, onu biliyor musun?
Her zerresine aşık oldum. Bana da aşık olabilirsiniz.
Onu
Pizzaya gerek yok.
Ta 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 na.
Bugün doğum günü kadar güzel pizza. Bugün doğumu kadar güzel paylaşmış. Ha tamam, doğum günü.
Kurban Bayramı şeyler yapıyor.
Doğum günü mü? Ne diyorsun oğlum sen? Burnuna bak. Burnuna tüküreyim. Ben sana bir ne diyebilir miyim Allah aşkına? Geri çıkalım buradan ya. Çık şuradan. Bu karı ne istediğini bilmiyordur kesin.
Ne diyor bu?
Olur olur, yeriz yeriz.
Allah Allah.
Bugünü bitirelim ve video gene bitiyor. Maalesef. Abla bak. Abiye söyle, bunu özellikle yaptım. Bundan yesin. Hani sucuğunun sosisini bol koydum. Tamam mı? Bak. Biraz da zeytin koyalım. Zeytin önemli değil ama sucuk sosu bol bak hani. Abiye söylersin, abi bundan yer. Yalnız bu pizzayı gördük, canım pizza çekti biliyor musun? Çok güzel bir pizza. Her bölümde gidip pizza iste- almak istiyor canım. Gidip alsam mı ki?
Hemen gidip pizza sipariş edelim.
Üşeniyorum. Yemin ederim gidip pizza almaya üşeniyorum. Ve dışarı çıkarsam cezayı yeme riskim var. O yüzden çıkmayacağım. Abla bak.
Zaten açık pizzacı bul.
Bak şimdi abla bak.
Ben ben de sipariş vereceğim.
Şu ikisi, şu dört pizza senin diyelim, senin tamam mı? Şu ikisini yedim zaten, o abiye yeter bak. Bol soslu kısımları ona ayırdım. Bak büyük kısımları abiye ver.
Ta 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 na.
Şaplığa koyarım sana yemin ediyorum.
Oh, ba ba da dun.
Mantar var mı kanka?
Oh, ba ba da dun. Oh, ba ba da dun.
Efendim?
Heh, bu kadar. Sihirli olmayan milli olmayan şaplığa koyarım sana şimdi. Bir pizza içinde sosu, soslu, peynirli ve mantarlı. Okey. Soslu, peynirli ve mantarlı. Ver şu mantarı artık. Bir tane pizzanın üstüne E F T yazayım mı?
Yaz.
Çok güzel olmaz mı? E F T yazayım bir tane pizza üstüne direkt. E F T.
Efendim?
Dur, bir tane pizzanın üstüne E F T yazsam çok güzel olmaz mı?
Olur yaz.
Oh, Baba Dadan.
Eyvallah, teşekkür ederim. Gübütü gübütü gel, gelme. Sipariş vermesinler.
Menena vartoto.
Ama üst- ne diyor lan? Ha, gitti. Evet, kırk dolar daha karımızı ettik. Ee, izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eksik bir şey gördüyseniz veya kötü hoşunuza gitmeyen bir şey gördüyseniz yorum yapmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.